Bakma düşen yapraklara. Hüzün bilmeyen sonbaharlarımız vardı bizim. Pencereden gizemli bakış. En zor şartlarda bile umutlarını kaybetmeden, doğru bildiklerinin peşinden giden bir ailenin dram yüklü gerçek bir yaşam öyküsüdür. Pencereden gizemli bakış. Doktorların, hastanelerin uzak, ulaşımın zor olduğu dönemde küçük bir yerleşim yeri olan Maymun Dağı'nın eteklerinde dünyaya gözlerini açtı. Hayatının acı ve çileyle geçeceğinden haberi yoktu. Gün geçtikçe hastalığı ortaya çıktı ve bedenini esir aldı. Çocuk yaşta sayısız ameliyatlarla karşı karşıya kaldı. Bir de insanların alaysı ve acımsı bakışlarıyla yüz yüze geldi ama o hiç yılmadı. Yaradanıyla hep baş başa kaldı. Bedeniyle değil, ruhuyla yaşadı. O bir serebral palsi yani beyin felci hastasıydı. Herkesten farklıydı ama bir o kadar da herkes gibiydi. Sadece insanların onu kabul etmesine ihtiyacı vardı. Acılı, aciz ve dingin yüreğiyle yıllara meydan okudu. En büyük engel sevgisizliktir sözüyle başlamak istiyorum kitabıma. Çünkü insanlar yürekten görmeyi ve sevmeyi bilmediği sürece toplumda ötekileşen insanlar, yalnız bırakılan insanlar hep olacaktır. İnsanoğlu olarak ne kadar acizdir ki hepimizin aslında birer engelli adayı olduğunu hep unutuyor ve bunu hiç düşünmeden yaşayıp gidiyoruz. Bütün bu düşüncesizliklerimiz engelli bireylerimizin hayatını daha da zorlaştırmaktan öteye ne yazık ki gidemiyor. Bu kitabı yazarak engelli bireylerimize bir nebze olsun can olmak, ses olmak, nefes olmak istedim. Bu kitabı kaleme almamı sağlayan ve beni bu konu üzerinde uzun uzun düşündüren olay ise sosyal medyada karşıma çıkan bir söz. Annenin en büyük korkusu evlatlarının ölmesiymiş. Engelli anneninki ise evlatlarından önce ölmekmiş. Bu sözü okuduğumda yüreğimde derin bir acı ve bir annenin çaresizliğini hissettim. Ve işte böyle başladı Zeynep'in öyküsü. Zeynep'in küçücük bir eve sığan ama koca bir dünyaya bedel öyküsü. Siz değerli okurlarımla biraz olsun o gün yüreğimde hissettiğim acıyı, çaresizliği paylaşıp yükümü hafifletmeyi istedim. Bizlerin farkındalığının koca bir dünyayı değiştirebileceğine canı gönülden inanıyor. Hepinizi en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bu vesileyle Pencereden Gizemli Bakış adlı eserimden kısa bir kesiti siz okurlarımla paylaşmak istiyorum. Zeynep çocukluğunu ve gençliğini hiçbir zaman yaşayamamıştı. Koşmayı, top oynamayı, bisiklet binmeyi, evlenip mutlu bir aile kurmayı hep umutla hayal etmişti. Bu zaman sürecinde annesi Hatice kendini kızına adamış, zorluklar karşısında hiç yılmamış ama oldukça da yıpranmıştı.